Yaparsanız hukuk daha şeffaf, kurumlar daha güçlü, kişiye değil kurumlara bağlı, e, kanunların daha iyi uygulandığı, hukuk sisteminin daha şeffaf olduğu. O zaman zaten dış mihrak falan varsa da pılını pırtısını toplar gider. Çünkü işlediği yöntemler işe yaramamaya başlar gitgide. Örnek şu. Sizce dünyanın en çok dış, en çok nefret edilen ülkelerinden biri hangisi? Amerika Birleşik Devletleri var mı da yani bugün yani Avrupa bile ittifakı var. Gidin en çok hangi ülkeden nefret ediliyor diye Amerika Birleşik Devletleri. Ya peki bu dış bu dış mihraklar Amerika'ya bir şey yapabiliyorlar mı? E yapamıyorlar. Niye yapamıyorlar? on sekiz trilyon dolarlık ekonomi. Dünyanın rezerv parasının sahibi. Dünyanın en fazla patent başvurusunun yapıldığı yer. Dünyada Mars'a insan indirmeye en yaklaşmış ülke. İşte güçlenmiş, o yüzden dış mihrakları olmasına rağmen bir şey yapamıyor. Şimdi Amerika ama her gün çıkıp da ya bu Türkler bize gıcık kapıyor, Araplar bize gıcık kapıyor, bu Müslümanlar bize gıcık kapıyor, bu Avrupalılar, Almanlar bizi kıskanıyor, Yunanlılar bize kızıyor Almanlara karşı korumuyoruz diye. Bu Ruslar zaten ikinci kaldılar diye bizi sevmiyorlar. Çinliler bizden nefret ediyor şey vesaire vesaire. Yani bunu mu diyorlar yoksa e, şu anda şey mi konuşuluyor? Amerika'daki birçok televizyonda şu anda şey konuşuluyor. Yani e, e, dikey giden biliyorsunuz Elon Musk'ın yaptığı roketler var. Efendim o roketlerden şu tipi mi kullanalım, bu tipi mi kullanalım? Ya ben Türkiye'de keşke bu tip konular konuşmaya başlayabilsek. Vallahi de billahi de. Yani o zaman FETÖ, METO, şimdi mesela bu adamlar kim bilir şu anda ne planlıyorlar? İstediği kadar, o zaman bunu yaptıysa istediği kadar planlasın. Ne yapabilir ki? Bir şey yapamaz ki. yedi yüz milyar dolarlık milli gelirimiz var şu anda. Çarpın bunu ikiye, bir nokta dört trilyon yapın. FETÖ'nün zaten yüzde ellisini kırdınız geçirdiniz. Kendi oldukları yerde infilak olurlar. iki nokta dört trilyona çıkarın, FETÖ diye bir şey kalmaz zaten. üç nokta dört trilyona çıkarın. Siz daha FETÖ'nün başı olan o, o adamı buraya istemenize gerek kalmaz. Ee, iadeli taahhütlü e, adresinizi teslim eder.